Şekildeki dikdörtgende O noktasından dikdörtgenin tam orta noktalarına birer doğru parçası çizilmiştir. Buradaki alanımız 20 birim kare. Bu alanımız 65 birim kare. Burada 67 birim karelik bir alan vermişiz. Bizden istenen soru işaretiyle gösterdiğimiz bölgenin alanıdır. Şimdi ben bunları isimlendireyim. İsimlendirdiğimiz zaman sorularımızı daha rahat bir şekilde görebiliriz. Ben buraya S1 diyeyim. S1 alanı olsun. Bu S2 alanı olsun. Bu S3 alanı olsun. Bu da S4 alanı olsun. S4 alanımız olsun. Şimdi sorulara baktığım zaman şunu konuşacağız. Herhangi iki zıt dörtgen ayrı ayrı alınan toplam dikdörtgenin alan yarısıdır. Dolayısıyla dikdörtgenlerin köşelerinden O noktasına yeni doğrular çizelim. Çizdiğimiz doğrular üçgenleri iki eşit bölgeye ayırır. Ben buradan O noktasından köşegenlere birer tane doğru çizeyim. Onu da farklı bir kalemle gösterelim. Belli olsun. Şuradan çizelim. O noktasından B'ye doğru çizelim. O noktasından A'ya doğru getirelim. Ve son olarak O noktasından D'ye doğru getirelim. Bunları da isimlendirebiliriz kendi aralarında. Buraya A dedim. Yanındaki hemen A olur. A olur. Bir yanındakine B diyelim. Bu da B olur. Alanlar birbirine eşittir. Daha sonra şuraya C dedim. Buraya da C dedim. Bu D olur. Buradaki alanımız da D olur. Çünkü hepsi orta noktada, dikkat edersek o noktasından çizdiğimiz doğrular dikdörtgenin tam orta noktasında bölgelere ayırıyor. Dolayısıyla burada iki tane A var, iki tane B var, iki tane C var, iki tane de D var. İki tane A artı iki tane B artı iki tane C artı iki tane D'nin toplamı bütün alanı verecek. Alan A, B, C, D verecek. Ben bunu iki parantezine alabilirim. İki tane A artı B artı C artı D eşittir A, B, C, D dikdörtgenimiz olur. Yine A artı B artı C artı D bu dikdörtgenin yarısıdır. A, B, C, D diyebilirim. Şimdi benden aslında ne istiyor? Benden A ile B'nin toplamını istiyor. Şimdi burada sırayla birkaç tanesini bulmaya çalışalım. A artı D, A artı D A artı D eşittir. Soruda bize 67 olarak verilmiş. C artı B, C artı B 65 olarak verilmiş. C artı B eşittir 65 olarak verilmiş. D artı C 20 olarak verilmiş. D artı C eşittir 20 olarak verilmiş. Bizden A ile B'nin toplamı isteniyor. Bizden A artı B'nin toplamı isteniyor. Sorumuzu şöyle çözelim. Buradan ilk ikisini alalım. İlk ikisini alalım. Daha sonra D artı C yerine yazabilirim. A artı D, C artı B. A artı D artı C artı B eşittir. 65, 67 ile topladım. 132 olur. D artı C, D artı C burada 20 olarak verilmiş. Öyleyse A ile B'nin toplamı, A ile B'nin toplamı 132'den 20 çıkardığımız zaman 112 olur. 112 bizden istenen sorumuzun doğru cevabıdır.